Herkese merhaba. Ben Yogada Yoga'dan Zeynep Şensoy. Gelin bugün sizinle yüz masajı nedir, nasıl yapılır onu konuşalım. Son zamanlarda özellikle pandemiyle birlikte kendimize çok fazla önem göstermeye başladık, değil mi? Gerek dışarıdan içeriye hani bağışıklığı nasıl kuvvetlendirelim konusunda çok fazla doktorlardan görüşler alıyoruz. Gerekse daha fazla evde kaldığımız için ve daha fazla makyajsız bir şekilde kendimizi aynada gördüğümüz için artık birazcık daha güzelliğimize önem verir, kıymet verir olduk. Hal böyle olunca da çok fazla tabii ki videolar var hem sosyal medyada hem internette. Dolayısıyla gördüğümüz hani bu elle yapılan, hani dışarıdan içeriye yapılan bu masajların altına Türkçe veya İngilizce hep yüz egzersizi yazılıyor. Şimdi baştan şunu konuşalım. Dışarıdan içeriye bu parmaklarla desteklediğiniz ya ellerinizle ya da diğer aparatlarla yaptığınız şeylerin hiçbiri egzersiz, yoga pozu olamaz. Neden? İlk en baştaki videomuza dönüyoruz. Yüz yogasını anlatırken ne diyorduk? Yüz yogası aynı vücutta içeriden hani yaptığımız spor gibi yapılan bir spor gibi, değil mi? Kısaca. Çünkü selülitli bir bölgeyi demiştik ki sadece dışarıdan masajla, kremle yok edemeyiz. Ne yapmamız gerekiyor? Bir de içeriden hani kan dolaşımını hızlandırmamız gerekiyor. O çalıştırmamız gerekiyor ki içeride kas ve yağ dokusunu çalıştıralım. Dışarıda o masajı yaparak deriyi güzel bir şekilde masajın da kuvvetiyle birlikte güzel bir paket yapalım. Şimdi yüzümüze de aynı şeyi yapmamız gerekiyor. Yüz yogamızı yapacağız. O kesin. Çünkü içeriden biz kas ve yağ dokusunu bir hareketlendirmek istiyoruz. Dolayısıyla içeriden o kas yağ dokusu hareketlendiği için kolajeni tetikleyeceğiz. Tamam. Dışarıda da bildiğimiz ne var? Dermis var, epidermis var, değil mi? Hep çok duyduğumuz bir şey. Onu da işte masajla destekleyeceğiz. Çünkü aşağıdan egzersiz, yukarıdan da masajla güzel bir şekilde pasif bir çalışma derken paketi tamamlayalım. Sadece yüz masajı bize anlık sonuçlar verir. Çok severim, bayılırım. Derslerde de beraber öğrenci arkadaşlarımla yaptığımız bütün rutinde temizleme, yoga pozları, peşine de yoga masajı vardır. Ama tek başına yoga mı, yani yüz masajı tek başına sadece anlık sonuçlar verir. O yüzden yogamızı yapıyoruz, peşine beraber de yüz masajımızı yapacağız. Bu videoda birazcık sizinle, hani öteki videoda sadece hani konuşma değil de sadece sizinle pratik olması açısından aklımdaki birkaç soruyu yanıtlamaya çalışacağım. Her şeyden önce nasıl yapacağız, ne sıklıkla yapacağız ve neyle yapacağız? Şimdi yüz masajını ben daha çok soğuk sıkım yağlarla yapmayı seviyorum. Çünkü çok fazla tekrar yapacağımız için bu paketli kremler bir yerden sonra silgi silgi dökülmeye başlıyor. Soğuk sıkım yağlar elimizde hani bu e, tekrarlarla birlikte ısınacağı için aslında çok güzel etki verecek. Ne olabilir bunlar? Kuşburnu çekirdeği, gül yağı, üzüm çekirdeği. Yani bulabileceğiniz cildinize uygun. En önemli şey cildinize uygun olması lazım. Cildinize uygun bir soğuk sıkım yağla yüz masajı yapacağız.
Peki nelerdir? Genel olarak söyleyeyim. Çok akneli bir cildim varsa çay ağacı yağı kullanabilirim. Ee, eğer hani kuru normal bir cildim varsa kuşburnu çekirdeği yağı kullanabilirim. İleriki yaşlarda biraz argan yağı kullanabilirim. Ama bunların hepsini lütfen artık eczacılarımız da çok fazla aromaterapik bilgiler verdiği için eczacınıza da danışarak cilt, cilt tipinize uygun ürünler seçmenizi sizden özellikle rica ediyorum. Eğer roza, sedef gibi bir hastalığım varsa, daha yeni sivilce tedavisinden çıkmışsam, hani ağzın hapla alınan, lütfen ilk önce doktorumuza danışalım. Parmaklarımızla yüzümüze dokunabilir miyiz, dokunamaz mıyız? Çünkü ısıtacağız biraz cildimizi. Buna müsaade var mı? Doktorumuz karar versin. Olur mu? Ne zaman yapacağız? Akşamları yapacağız, temizleyeceğiz, yogamızı yapacağız, peşine de masajımızı yapacağız. Neden sabah yapmıyorum soğuk sıkım yağla? Çünkü soğuk sıkım yağlar güneşi gördüğü zaman ciltte leke yapma te- tehlikesi var. Öyle olunca da akşamdan yapıp huzurlu huzurlu bir şekilde mis gibi yatağa yatacağız. Anlaştık mı? Ee, aklımda benim başka soru yok. Eğer dediğim gibi herhangi bir sorunuz varsa lütfen burada yorumlar altında yazışalım, konuşalım. Hazırsanız bir sonraki videoda da yüz masajını bekliyorum size. Görüşmek üzere.